Selamlar. Bugün Arka Sokaklar 726. bölüm. Müthiş bir araç takip sahnesi var. Onu izliyoruz. Şule'yi kurtarmaya çalışıyorlar. Melih Şule için ölümü göze aldı sahnesini izliyoruz. Bir araç var. Speed filmini izleyenler için tanıdık bir sahne. Şu gördüğümüz polis otobüsünde bir bomba var ve otobüs duramıyor. Duramadığı için de bunu çözmeye çalışan teşkilatımızın başından geçen maceralar. Tabii ki bir aşk ilişkisi var. Otobüste bir sevgililikler var. Klasik drone'la başlamış. Drone'la gelinmiş ve aracımızı arkadan hop diye. Oo, buralar güzel. Tabii orada bir 50 kareye düşmüş. Geliyor geliyor geliyor, slow motion'a düşüyor. Tekrar bakalım. Güzel. Burada biraz daha suyunda. Şu böyle böyle değil de şöyle olsa daha güzel olurmuş bence. Ama altta da bak bomba görünüyor. Drone'la alttaki bombayı görelim diye drone pilotuna kastırmışlar. Çok güzel, arabanın altında da bomba görünüyor. Tebrik ederim. Drone pilotu iyi çekmiş. Bu da drone. Yukarıdan teleyle çekmişler eğer helikopter kiralanmadıysa. GoPro. Bir GoPro daha. Veya arkaya kameraman oturmuş, soldan DJ de tutuyor olabilir. Oradan içeriden kameraya kestik. Bu yine araç içinden profesyonel bir kamera. O bence soldaki GoPro değildi. Belki arabanın önündeki de GoPro olmayabilir. Şey, motorun önündeki. Bu yine drone. Burada biraz görüntünün offside'ını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Görüntü kalitesinde bir tık farklılık var. Orada biraz belli olmuş drone'la. Bu da yine içeriden profesyonel kameraya geçilmiş. Gör, yani hepsi birbirine gayet güzel kesmiş. Drone, GoPro'ya, GoPro'dan buna. Tüm kameralar birbirine gayet güzel. Renkleri, açılar, maçılar gayet uygun. Başarılı.
Hepsi de oturuyor yani. Bir otobüstesin, otobüste bomba var, öyle oturup da.
Tabii sakin. Sıkıntı yok. Abi sakin.
Bombanın yerini tespit etmemiz lazım.
Aa, gördün mü? Bak ağzı uymuyor burada.
Bombanın yerini tespit etmemiz lazım.
Şimdi dublaj bu arkadaşlar. Dublaj bu oyuncu daha sonra gidiyor kendini seslendiriyor. Büyük ihtimalle kendini seslendirmiyor. Başka birisi onu seslendiriyor. O yüzden de buna dikkat etmemişler. Oyuncu burada başka bir şey söylüyor. Üstüne seslendiren başka bir şey yapıyor. Hadi Can yapalım.
Bombanın yerini tespit etmemiz lazım.
Bombanın nerede olduğunu gibi bir şey söylüyor orada.
Ben minibüse mi atlayacak?
Evet ha evet. Ne var? Şuradaki polis de böyle yapıyor.
Ben minibüse mi atlayacak?
Aa olmaz, o kadar da değil artık lan. Ne var? Arabada bomba var. Çok kolay operasyon arkadaşlar. Hemen atlayabilir. Binmeye çalışıyorlar. Yavaşlasalar bari diyoruz.
30'la
Zaten az daha yavaşlasak atlayacağız. Bomba patlayacak zaten komiserim. 25 ile gidiyoruz şu anda. Böyle sahnelerde, takip sahnelerinde telsizden söylenir. Arkadaşlar 20 ile gidiyoruz, 20 ile gidiyoruz, hızlarımızı eşleyelim diye tüm ekipler birbiriyle haberleşir. Bu şoföre de haber gelmiş, 20 ile gidiyor şu anda. Çok basit bir operasyon. Hemen atla abi. Hiç bize bunu germe. Tekrar binersin, kızı alırsın, kız biner, tekrar inersin, çocuklar biner. Şu arkaya bakan çocuk iner. Allah şükrederim ki Allah'ıma teşkilatımız için bunlar dert bile değil. Hemen yapar Yunuslar. Ne biçim sürüyor abi daracık yollarda. Bir de ayağını sektiriyor bir de yerden böyle.
Şu an var.
Lan zaten atla in, koş koş bin zaten motora tekrar. Hiç gerek yok yani motor.
Dedim size.
Atladı arkadaşlar, inanılmaz bir sahneydi. Hiç heyecanlanmadım şahsen. Gerek var mıydı? Yapabilecek mi? Yapamayacak mı? Olur mu canım? Giden arabaya atlanır mı? Bunu izleyen herkes bunun kolay olduğunu anladı. Ya bir de Baksana. Yani yanaşın şu otobüsün kapısına. Herkese atın. Aa bak kapı da açık zaten. Bak şimdi bu şoför tarafı mı değil? Kapı mı ters oluyor? Yo, kapı nasıl ters olabilir ya? Tabii bu tarafta kapı yok kanka büyük otobüste. O yüzden mi sıkıntı olmuyor? Şoför abinin önünden atlarım. Şoför abi az eğil derim, atlarım. Çatalca'da yollar kapanmış gidiliyor. Bir pazar sabahı büyük ihtimalle boş olur genelde, böyle izinler buradan alır. Bak şu arkada daha demin geçtikleri gişenin şeyi. Zaten hemen orada gişenin orada çekiyorlar. Çünkü dönüş oradan kolay oluyor. Aa Melih dedektör çıkardı. Metal dedektörü mü ya? Metal dedektörüyle bomba arıyor. Metal arabanın içinde. Yani şu ana kadar zaten mantık terk etti beni hemen. Yani şu motordan atlama ve metal dedektörü. Metal dedektörünün sesini yapıyorum. Metal yani her yer. Ötüyor zaten, metale duyarlı alet. Bomba dedektörü diye bir şey mi var acaba? Ben tam öttürdüğümde buldu kanka. Aha motoru buldu <laughs> ya. Motoru ötmüş pardon. <laughs> Ha ne oluyor ya? Oradan hiç ses gelmiyor abi. Ama bir dakika lan, orada bir efekt miydi? Bir şey vardı orada.
Çok karanlık kalmış orası. Pozlayamamışlar orayı ya.
Orası belli olmuyor da. Şu araba efekt mi? Şu araba. Bak şu ikisi dijital kanka. Şu iki araba dijital, dikkat ettin mi? Onların tekerleri yere bastı. Zaten onun hızı da tutmuyor. Gerçekçi değil. Bak şu ikisi dijital. Evet zaten bunun hareketi normal doğanın aykırı hareket ediyor zaten fizik kurallarına. Bak biraz yavaş kalıyor. Hop. <laughs> Ama bu kadar uğraşıldığını bilmiyordum arka sokaklara. Arada geçiş planı için bile araba çoğaltmalar falan. Allah Allah. Yani içeride dedektörle bomba arıyorsunuz metal arabanın içinde. Dışarıda post ekibi dijitalde araba çoğaltıyor. Bu ne turşu, bu ne perhiz derler adam. Aa o değilmiş lan, motormuş o. Kapattılar. Bak, aramaya devam. Aa buldu. Bi. Öttü bak, sesi varmış. Arkadaşlar yüzüğü buldum. <laughs> Birisi alyansını düşürmüş. <laughs> Altın dedektör. Ne? Daha demin madem motoru niye açtın ki daha demin madem ses var? Buldu. Burada ne yapıyor? Fırça aldı. Aa sürpriz bir şey yapacak. Aa buldum ne yapacağını. Ne oldu, buldun mu? Buldum buldum bak. Benimle evlenir misin? Tabii altın. Fırça var elinde. Fırçaya cep telefonunu bağladı. Bandajla fırçaya cep telefonunu bağladı. Ha uzatacak onu, bakacak kamerayla. Neye bakacak ki? Şeylere mi bakacak acaba bomba nerede diye? Bavul konulan yerlere. Kapı. Kaptan arka kapı. <laughs> Aa bak bomba orada. Bomba görünüyor. Bembeyaz yapmışlar bombayı. Aa baksana. Bomba orada. Anteni manteni her şey tamam. Gerek yoktu. Videoyu şimdi ne olacak şimdi? Videoyu tekrar playback'ten izleyip aa bomba orada mıymış olacaksın? 1,5 saat sürer o. Eğilip kafanda baksaydın. Videoyu TikTok'a koyuyorum. Herkes izlesin. <laughs> Aa komiser attı lan direkt, mantıklı. Screenshot aldı, komiser attı videoyu. Usta bomba. Geçmiş olsun. Bombanın fotoğrafı geldi usta. <laughs> Çocuk geldi, otobüse bindi, bombanın fotoğrafını çekti gönderdi. Bombayı dedektörle buldu ve çekti gönderdi. Şule'yi kurtardı mı kurtarmadı mı? Aa gitti lan, ekip bıraktı gitti. Çıktı gitti mi? Çıktı gitti. <laughs> Babanlar olur mu? Amirim diyeceksin.
Hepimiz öleceğiz.
Yapmayın. Ya abi zaten 2, 4, 6, 8, 10, 12 kişisiniz ya. Atlayın hemen kamyonu ağza ağza getirin atlayın ya. Diğer otobüse atlayın. Motor tek tek alsın alsın bıraksın.
Ben bu teşkilatın arkada adam bıraktığını hiç görmedim. Siz gördünüz mü?
O zaman ne boş yapıyorsunuz arkadaşlar? Sen gördün mü? Evet yani çocuk kurtardı mı Şule'yi, kurtarmadı mı? Onu arka sokakların 726. bölümünde. Aa, Cengiz olay sende Cengiz. Sen 20 ile gidiyorsun, biz hepimiz atlıyoruz. Geçmiş olsun. Anneni çocuklarını ara, vedalaş Cengiz. Aa Cengiz kameraya bak.
Karım arıyor sabahtan beri amirim. Açamadım. Arkada bu kadar can.
Yo kameraya bakmamış. Bravo, Cengiz'in bakışı çok iyi. Oradan dikizi kesiyor. Tebrikler Cengiz abi.
Ama en büyük görev sende.
Cengiz abi en büyük görev sen. Sen 20 ile gidiyorsun. <laughs> Evet, neler olduğunu göreceğiz. Bir sonraki inceleme videomuzda şimdiye kadarki aksiyon beni gayet tatmin etti. Bir kobra takibi tadı aldım ya. Başarılıydı. Polislerimiz karamsarlığa uğrasa da polisleri oynayan arkadaşlarımız bence gayet iyiydi. Çocuk da geldi burada. Şu anda bir lisede şehirler arası gezi, Çanakkale şehitlik gezisi havası oldu şu anda. Bence gayet mutlu ve güzel bir sahneydi. Bakalım devamını da bir sonraki videomuzda inceleyelim.